Zaten beş otuz beş. Hadi defolup gidelim buralardan. Yeter. O kadar, o ay o kadar belli ki şu an. <laughs> Bakın ben bir şey demiyorum. Sadece havanın güzelliğine bakın. Saat şu an altıyı beş geçiyor. Deniz vardiya yedide sen niye bu kadar erken geldin? Bilmem. Öyle.
Tanıyorum. Abi şaka yaptım demeye kalmadı.
Tipime bak ya. Mandanam da değişti. Şimdi ne yapıyoruz? Börek. Börek değil, börek. Arkadaşlar üç buçuk saattir buradayım. Şu da patates, börek normal. Hatırlıyor musunuz? Geçen videolarda ben de aynı tabaklar, ay bardaklardan yapıyordum. Şimdi bunlar benim kucağımdan düşse ne video olur? <laughs> Tamam, şaka şaka şaka. on dakika oturuyorum. Neden? Çünkü <sighs> bacağım ağrıyor ya.
Wow.
Bence de wow. Mamamız yok mu?
Kutay çıktı patatesden adam. Aa bak videoyu kapatıyor, sabote ediyor bizi.
Terbiyesiz seni.
Düşünsene salataya yetmiyormuş. Vallahi diyorum mayonezler yollarım.
Yeter be.
Yetsin be.
Kaç kişi?
Hı?
on beş.
on beş.
Yeter bence.
Saat kapalı mısın?
Abi tavuksuz Sezar, Sezar değildir.
Bence de bu arada.
Proteinim nerede benim? Proteinim.
Where's our protein? Bunu amele gibi yapıyor. Çok mu?
Değil mi kız?
Ya sen beni ne zannediyorsun şu an?
Stajın biter bitmez kaçıyor musun?
Haftaya son.
Hafta
Neden?
Yoğurdu verin bana.
hangisini?
Hani şey için. Kuru cacık için.
Ha. Ercan! Benim ev nerede acaba ya?
Bence gayet iyi yani buraya. Kilitliye gerek yok onda.
Mola bitti. Bir e, yarım saat uyudum. Şimdi araba çekiyorum. Hazırlık bende. Ee, daha fazla uyuyabilmek için yemek yemedim. Aç mıyım? Hayır. Bugün spor yok. Spor... Bugün spor yok. Ee, o yüzden rahatım.
Evet, bugün yine beni görüyorsunuz arkadaşlar. Biliyorum. Deniz yaptığın hiçbir şey görünmüyor.
Tamam, öyle koy o zaman. Sen onu tam üstüne koy.
Sen neredesin bugün ya?
Kamil Usta.
Sen hiç uğramıyorsun yanımıza da.
Kamil Usta vallahi Kayseri kuzucuları var bugün abi ya.
Görüşmelerimizin iş kalitesi standartları gereği kayıt altına alınmaktadır.
Aa, Ay, kötü olmuş o. Niye beni buraya aldınız?
Ya bir yere atmayacağım ki. YouTube videoma koyacağım.
Ben niye konuşturuyorsun o zaman?
Tam konuşmasayım. Ya abi.
Buradan geçerken dikkatli konuşmayın. Kayıt altından almıyoruz.
Aa, YouTube, YouTube.
Kayıta mı alınıyor? <laughs> Kayda mı?
Bir defa şu şuraya. Biraz düşerse çöp atarım. Yenisini alırım.
Sakin ol.
Lan.
Usta pilav istiyorlarmış yemekhaneye. Abi yemekhane tabii. Usta hemen pilav pilav var hemen götür gel. Pilav istiyorlar usta. Ya tamam dedik ya. Tamam usta.
Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Benimkisi bitmiştir çoktan. Ne, bunu mu çekiyorsun?
Ya bu vlog vlog.
Ha. Ya eldivenlerim kayıyor. Ellerim küçücük.
Ben de çıktım, tekrar geri döneceğim. Allah'tan kapıdan fark ettim. Vallahi ilaç gibisin ha şu an. Sağ ol.